Şansın ve tesadüflerin gizli dili, Carl Jung ve senkronisite. Hayatınızda hiç, bir olay karşısında bu kadar da tesadüf olmaz dediğiniz oldu mu? Tam birini düşünürken o kişiden gelen bir mesaj. Yıllardır görmediğiniz bir dostla, hiç beklemediğiniz bir yerde karşılaşmak. Ya da bir rüyada gördüğünüz sembolün, ertesi gün karşınıza çıkması. Bunlar sadece şans mı? Yoksa evrenin sizinle konuşma biçimi olabilir mi? Carl Gustav Jung, bu tür olayları sıradan rastlantılar olarak görmedi. Ona göre, bazı olaylar arasında nedensel bir bağ olmasa bile, derin bir anlam olabilir. Bu tür anlamlı rastlantılara senkronisite adını verdi. Yani, içsel olarak bağlantılı, dışsal olarak nedensiz olaylar zinciri. Jung'un danışanlarından biri, rüyasında altın bir böcek gördüğünü anlatmıştı. Tam o anda, pencereden içeri, altın rengi bir böcek İsviçre'de neredeyse hiç görülmeyen bir tür girdi. Bu olay, Jung'a göre bir senkronisite örneğiydi. Kadının iç dünyası ile dış gerçeklik, görünmez bir bağ ile örtüşmüştü. Jung'a göre bilinç dışı, yalnızca rüyalarda değil, dış dünyadaki olaylarda da kendini gösterir. Bir kitapta okuduğunuz tek bir cümle, tam da ihtiyacınız olan cevabı verebilir. Karşınıza çıkan bir insan, siz fark etmeden size yol gösterebilir. Bu olaylar nedensiz olabilir ama anlamsız değildir. Çünkü bazen hayat, kelimelerle değil, sembollerle konuşur. Ve bazen bir tesadüf, kaderin size attığı bir işarettir. Peki siz, hayatınızdaki rastlantıları ne kadar ciddiye alıyorsunuz? Belki de evren, sizinle konuşuyordur. Sadece dinlemeyi öğrenin. Hayatındaki olayların sadece tesadüflerden ibaret olduğunu mu sanıyorsun? O sana garip gelen anlar, seni derinden etkileyen rastlantılar. Bunlar gerçekten sadece kaderin bir oyunu olabilir mi? Kendine dürüst ol. Bu bir tesadüf değil. Bu uzun zamandır görmezden geldiğin sessiz bir çağrı. Carl Jung'un ortaya koyduğu eş zamanlılık kavramı boş zihinleri oyalayan bir fikir değil. Bu evrenin derin yapısına açılan bir pencere. Çünkü evren başı boş dönen kaotik bir makine değil. O senin iç dünyana, düşüncelerinin titreşimine ve en derindeki arzularının enerjisine duyarlı bir yapı. Ama kimse sana şunu söylemedi. Eğer dikkat etmezsen zihnin gündelik hayatın gürültüsünde kaybolursa bu işaretler gözden kaçar. Onlar başını yerden kaldırıp gökyüzüne bakmadığın için fark etmediğin takım yıldızlar gibidir. Kaç kez evrenin sana bir şeyler fısıldamaya çalıştığını hissettin. Tam da ihtiyacın olan anda karşına çıkan kişi, o fırsat, o unutulmuş kitabın içindeki cümle. Bunların hepsi birer rastlantı mıydı? Jung'a göre anlamlı rastlantılar ruhun aynalarıdır. İç dünyanla dış dünyanın birbirine bağlandığı gizli bir düzenin yansımalarıdır. Bu ucuz bir sihir değil.
Bu derin psikolojidir. Bilinç dışının fiziksel dünyada kendini göstermesidir. Ama şunu unutma. Eğer sadece aklınla yaşamaya, mantığın soğuk kurallarıyla hareket etmeye devam edersen, bu bağlar sis gibi dağılır gider. Peki ya hayatında tesadüf sandığın her şey aslında gizli bir haritanın parçasıysa? Bu harita seni gerçek amacına ulaştırmak için var. Ama onu çözebilmek için uyanman, hayatın gönderdiği ince işaretleri fark edebilecek duyarlılığa ulaşman gerekiyor. Ve şunu baştan söyleyeyim. Bu yol kolay bir yol değil. Bu yol otomatik bir yaşamdan memnun olanlara göre değil. Bu görünene aldanmayan, derine inmeye cesareti olanlara göre. İnsan bilinç dışı, sürekli çalışan dev bir okyanus gibidir. O mantığın fark edemediği örüntüleri algılar. İşte eş zamanlılıklar burada doğar. Sen fark etmeden önce bilinç dışın olaylar arasındaki bağlantıları kurar. Dış dünya iç dünyanı yansıtmaya başlar. Sen öz benliğinle uyumlandığında evren cevap verir. Hep verir ama çok az insan bu cevabı duyar. Hayal et. Aklından geçen her düşüncenin bir mıknatıs gibi aynı frekanstaki olayları çektiğini düşün. Bu sadece şiirsel bir benzetme değil. Bu zihnin çevrenle nasıl etkileşime girdiğinin gerçek bir tarifidir. Ne düşünürsen, neyi derinden hissedersen evren ona göre cevap verir. Kör bir makine gibi değil. Seni anlayan bir zeka gibi. Hayat rastgele olaylardan ibaret değil. Bu sadece gözlerini açıp okumayı öğrenmen gereken bir hikaye. Ama çoğu insan bunu yapmak yerine gözlerini kapatıp aynı taşlara takılmayı tercih ediyor. Çünkü tesadüflere inanmak, kendi kaderinin mimarı olma sorumluluğundan kaçmak için daha kolay. Ama bazı insanlar var ki en dipte olduklarını düşündükleri anda önlerinde kapılar açılıyor. Hiç var olmaması gereken tesadüfler onları kurtarıyor. Bu eş zamanlılığın devreye girdiği andır. Evren onlara fısıldar. Daha bitmedi. Hala keşfedeceğin şeyler var. Ama dikkat et. Bu işaretler sonsuz değildir. Onları görmezden gelirsen sonunda sessizleşirler. Evren bağırmaz, fısıldar. Ve sen o iç sesi dinlemeyi öğrenmezsen bağın kopar. Hayat sana boş gelmeye başlar. Çünkü anlamın kaynağından uzaklaşmış olursun. Jung'un psikolojisi sadece bir düşünce sistemi değil. Hayatın kaosu içinde yön bulman için bir pusulaydı. O rüyalarımızdaki sembollerle günlük yaşamdaki rastlantıların aynı dili konuştuğunu fark etmişti. Bu dili çözmeyi öğrenebilirsen seni en derin amacına götüren yolu görmeye başlarsın. Bir düşün. Hayatını sıradanla uyuşmuş bir halde yaşamak ne işe yarar? Her gün aynı döngüde kaybolup gitmek. Oysa evren sana sürekli yön değiştirebileceğin ipuçları gönderiyor.
Bu işaretler her yerde ama onları yalnızca otomatik pilottan çıkıp şu soruyu sorma cesaretini gösterdiğinde görebilirsin. Hayat bana şu anda ne anlatmaya çalışıyor? Sezgilerine kulak veren insanlar neden tesadüf gibi görünen olaylarda olağanüstü bir şansa sahipmiş gibi görünür biliyor musun? Çünkü bu şans değil. Bu onların eş zamanlılıklara karşı duyarlılığı. Bu insanlar mantığın onlara izin vermesini beklemez. Hissederler, anlarlar ve harekete geçerler. Böylece diğerlerine görünmez olan kapılar onların önünde açılır. Hayatını dönüştürmenin anahtarı burada yatıyor. Eş zamanlılıkla uyum içinde yaşadığında sonuçları kovalamayı bırakırsın. Artık sonuçlar sana gelir. Uyumlu olaylar, doğru insanlar ve beklenmedik yollar neredeyse sihirli bir doğrulukla karşına çıkar. Çünkü artık hayatı zorlamıyorsun. Onunla aynı frekansta titreşiyorsun. Sana radikal bir öneride bulunuyorum. Önümüzdeki birkaç gün boyunca sadece bakma, gözlemle. Rastgele görünen ama fazla mükemmel olan rastlantıları dikkatle izle. Onların ne anlatmaya çalıştığını düşün ve en önemlisi ona göre hareket et. Hayatın sana sunduğu bu olasılıklar karşısında korkuya teslim olma. Çünkü bir kere bu işaretlere cevap verdiğinde hayatın akışı değişir. Önündeki engeller çözülür. Şüpheler dağılır ve ilk defa uzun zamandır hissetmediğin şekilde evrenle uyumlu hissedersin. Peki buna hazır mısın? Sebep-sonuç zincirinin güvenli ama sınırlı dünyasından çıkıp eş zamanlılıkların gizemli dansına adım atmaya cesaretin var mı? Eğer cevabın evet ise hazırlan. Çünkü evren seni hayal bile edemeyeceğin şekillerde şaşırtmaya başlayacak. Bu bir büyü ya da batıl inanç değil. Bu gerçekliğin senin ruhunun fısıltılarına cevap verdiğini anlamak. Çünkü her düşüncen, her duygun, içten gelen her arzu evrene bir titreşim gönderiyor. Ve evren bu titreşimlere olaylarla karşılık veriyor. Gözlerini aç. Sezgini keskinleştir. Etrafındaki sessiz dili duymaya başla. Hayat bir tesadüf değil. Bu senin iç dünyanla evren arasındaki sürekli bir diyalog. Asıl soru şu: dinliyor musun? Ve burada çoğu kişinin farkında bile olmadığı bir gerçek var. Bastırılmış duyguların eş zamanlılıklar üzerindeki etkisi. Çünkü bilinçli zihin sadece görünen yüzey. Gerçek bağlantılar derinlerde kurulur. Bastırdığın, dile getirmediğin duygular bir yere gitmez. Onlar aktif bir enerjiye dönüşür ve evrene sinyaller gönderir. Fark etmesen de evren bu sinyalleri alır. Bu yüzden bazı olaylar tekrar tekrar karşına çıkar. Aynı tür insanları, aynı ilişkileri tekrar tekrar yaşarsın. Bu kötü şans değil.
Bu çözülmemiş bir iç çatışmanın dışa yansımasıdır. Jung buna gölgeyle yüzleşme der. Evren senin en derin yaralarınla yüzleşmen için gerekli sahneleri hazırlar. Sen direnç gösterdikçe işaretler daha da güçlenir. Önce küçük ipuçları gelir ama onları görmezden gelirsen bir gün hayat seni sarsar. Bu evrenin acımasızlığı değil. Bu senin yarım ve uyuşuk bir hayatla yetinmemen içindir. Seni tam potansiyeline ulaşman için zorlar. Bu deneyimler sadece kim olduğunu değil kim olabileceğini de sana gösterir. Eş zamanlılık sadece bir ayna değil, aynı zamanda bir kapıdır. Seni insan potansiyelinin keşfedilmemiş bölgelerine açar. Her anlamlı rastlantı sana sadece seni göstermez, aynı zamanda seni ileri çağırır. Şimdi senden daha da derin bir bağlantıyı düşünmeni istiyorum. Rüyalarla eş zamanlılık arasındaki ilişki. Çünkü rüyalar sadece gece zihninin gezinmeleri değil. Onlar ruhunun laboratuvarı. Rüyaların aracılığıyla bilinç dışın sana semboller gönderir ve bu semboller uyanık hayatında eş zamanlılıklar şeklinde tekrar karşına çıkabilir. Hiç rüyanda bir yer, bir kişi ya da bir sembol gördükten, birkaç gün sonra tamamen rastlantı gibi görünen bir şekilde onu gerçek hayatta da deneyimledin mi? Bunun bir tesadüf olduğunu mu sanıyorsun? Hayır. Bu içsel bir mesajın dış dünyada beden bulmasıdır. Bilinç dışın sürekli seninle konuşmaya çalışır. Sana görmek istemediğin ya da henüz farkında olmadığın şeyleri göstermek için yollar arar. Bu yüzden rüyalar ve eş zamanlılıklar iki ayrı olay değil. Onlar aynı gizemli kitabın iki ayrı bölümüdür ve bu kitap sana ait. Okumayı öğrenmen gereken senin hikayendir. Zihnin iç ile dış arasında net bir sınır tanımaz. Ona göre her şey aynı oyun alanının parçalarıdır. Bu yüzden eğer bilinç dışının sana rüyayla vermeye çalıştığı mesajı görmezden gelirsen, hayat bunu dış dünyada eş zamanlılıkla sana gösterecektir. Adeta evren sana der ki, fısıltıyı dinlemedin. Şimdi sırada çığlık var. Ama dur, mesele burada da bitmiyor. Seni biraz rahatsız edebilecek ama derin psikolojiye dayanan başka bir gerçeğe daha gelelim. Sezgi ve eş zamanlılık arasındaki bağ. Çünkü sezgi sihir değil. Bu beyninin biyolojik radar sistemidir. Olayların örüntüsünü mantık fark etmeden önce algılar. Tarihi değiştiren dehalar sezgilerine körü körüne güvendiler. Akıllarını küçümsedikleri için değil, aklın yavaş, sınırlı ve zaman zaman kör olduğunu bildikleri için. Sezgi sana eş zamanlılığı önceden hissettirebilir. Fırtınadan önceki elektrik gibi bir şeydir. Zamanlaması neredeyse kusursuz olan kararlar işte bu sezgiyle alınır. Ve şunu unutma. Sezgini ne kadar geliştirirsen hayatındaki anlamlı rastlantılar o kadar net, o kadar belirgin hale gelir. Sanki evren seni daha dikkatli dinlediğin için ödüllendirir. Sembollerle konuşma şekli bile daha belirgin hale gelir.
Bu bir hayal değil. Bu bilinç dışın ile gerçeklik arasındaki derin bir diyaloğun zirvesidir. Ve şimdi seni çok az kişinin düşündüğü bir boyuta götüreyim. Psikolojik zaman. Çünkü eş zamanlılıklar düz bir zaman çizgisinde işlemez. Onlar ruh zamanı dediğimiz bir düzlemde çalışır. Geçmiş, şimdi ve gelecek burada iç içedir. Gelecek bugüne yankılar gönderebilir. Bugün verdiğin bir karar geçmişteki bir deneyimi bile farklı bir anlamla yeniden yazabilir. Bunu fark ettiğinde hayatın artık birbirinden kopuk anlardan ibaret görünmez. Her şeyin anlamlı bir ağ gibi birbirine bağlı olduğunu görmeye başlarsın. İşte tam o anda içsel bir dönüşüm başlar. Daha önce kaos olarak gördüğün şeyde artık bir desen görürsün. Her deneyimin ne kadar acı verici ya da anlamsız görünse de aslında seni gerçek kimliğine taşımak için orada olduğunu fark edersin. Ama şimdi daha da ileri gidelim. Bu yolculuğun son parçasını konuşalım. Çünkü eş zamanlılık sadece senin kişisel bilinç dışınla ilgili değildir. O aynı zamanda seni kolektif bilinç dışıya da bağlar. Carl Jung bu kavramı açıklarken tüm insanlığın ortak bir ruhsal hafızası olduğundan bahseder. Zamanı, kültürleri ve sınırları aşan evrensel bir bilinçtir. Bu ve içinde insanlık tarihinin temel sembolleri yani arketipler saklıdır. İşte bu yüzden bazen yaşadığın bir eş zamanlılık sadece sana özel gibi gelmez. Onun çok daha büyük bir şeyle yankılandığını hissedersin. Sanki yaşadığın olay yalnızca senin hayatında değil, kolektif bir hikayede de bir yer tutuyordur. Bunu tam olarak açıklayamazsın ama hücrelerine kadar hissedersin. Sanki büyük bir kozmik senfoninin küçük ama vazgeçilmez bir notasısındır. Bu noktada sana rahatsız edici ama gerekli bir soru sormak istiyorum. Hayat tiyatrosunda hala gözleri kapalı bir seyirci gibi mi yürümeye devam edeceksin? Yoksa önündeki gizli senaryoyu okumaya, o görünmez dili çözmeye cesaret edecek misin? Çünkü bir kez sıradan algının ötesine geçip, eş zamanlılıkların dansına katıldığında geri dönüş yoktur. Hayat artık tesadüfler zinciri gibi görünmez. Onun yerine sürekli gelişen bir eser haline gelir ve sen bu eserin sanatçısısın. Bunu asla unutma. Ama hala bitmedi. Bu yolculuğun sonuna gelirken sana çok az kişinin bildiği bir gerçeği daha söylemek istiyorum. Kendi eş zamanlılıklarını bilinçli olarak yaratabilirsin. Evet, yanlış duymadın. Onları sadece gözlemlemek ya da yorumlamakla kalmazsın. Onları çağırabilir, tetikleyebilirsin. Peki nasıl? İçsel frekansını değiştirerek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.